Hafta sonu nasıl geçti diye, diye soracaktım da siz bir an öyle bir nefes alıp verdiniz ki aslında e, yaşadıklarınızın özeti gibi. E, eşiniz Nazile Hanım şu anda telefon hattında. Nazile Hanım,
Efendim,
siz niye evinizi, çocuklarınızı, eşinizi sürekli terk ediyorsunuz ve neredesiniz?
ben sizin ekibinize söyledim. Ne yüzden terk ettiğimi biliyorlar.
Ben şimdi o ekiple yaptığınız konuşma, ben canlı yayındayım.
Bu hiç fark eden para
Ee, ben her şeyi burada...
Yalanlarına, yalanlarına ortalıkta kız seni.
eve gittim. Ay, eve git.
Bana karasıyla. Hey!
Eve gittim, hiçbir değişiklik yok.
Sakin Mustafa.
Aynı halde bana tehdit var.
Bak görüyor musun? Bak görüyor musun?
Bana işte oğlum oğlu bu eve koyma.
Bunları unutma, unutma. Bunları unutma. Bunlar, bu kelimeleri bir gün hatırlayacağım.
Bu eve koyma oğlu. Bir konuş, bir dur da ben konuşayım da dinle bir.
Sen konuşma! Hakkın yok!
Niye yok benim hakkım? Sen beni cuma günü Cennet Hanım'la beni alçakladınız, yalan.
Hakkın yok!
Bir dakika, bir dakika.
Esra Hanım.
yedi Ekim, yedi Ekim tarihinde kaçtınız.
Hiç şansın kalmadı benim yanımda. Benim yanımda şansın kalmadı, bitti.
on beş Ekim'de e, ben sizi program aracılığıyla buldum.
Heh.
Buraya getirdim, eşinizle barıştırdım ve siz evinize gittiniz.
Suçum ne?
Ve siz,
Hiçbir değişiklik yok Esra Hanım. Hiçbir zaman değişmiyor.
Bak ya, bak ya, bak ya, yalana bak ya.
abi, ablacığım değişmiyor da yanındasın.
Onu söylemeyeceğim nereye gittiğimi,
Niye söylemiyorsun?
Niye söylemiyor?
nerede olduğumu söylemeyeceğim.
Nereye gittin?
Söyleyeceğim.
Nerede olduğumu söylemeyeceğim.
Alo, anam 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 anam.
Nazile Hanım, burada yalan söyleyen biri varsa, e, yani aslında doğruyu söyleyemeyenizin
Benim yalanım ne varmış ya? Bak ya, bak şuna bak ya.
amacı başka biri mi ve boşanmak istiyor musunuz?
Evet, boşanmak istiyorum.
Ha! Şimdi yandın işte.
Sebebi nedir peki?
Şimdi yandın.
Nazile Hanım
Niye?
Yandın, yandın, bittin.
barıştıktan sonra burada Mustafa abi dedi ki biz aslında yeniden bir hayata
Buyurun.
Heh.
başladık. Mutfak gereçlerini falan da tekrar tencereleri
Tencere tava.
Sen benimle oynuyorsun he mi?
düzmüşsünüz. Ha? Doğru mu bu?
Dedik, dedikleri doğru.
Ha?
Doğru dedikleri aldım ama hiçbir hiçbir
Kardeşlerin, kardeşlerin şahit olsun buna.
Ne oldu da fikriniz değişti?
değiş, değişiklik yok. Değişiklik yok. Bana tehdit, bana ba konuşma aynı.
Anam.
Aynı eve götürdüğü gece tekrarına başladı.
Es, Esra Hanım, hayır benden ne değişiklik arıyor ya? Ben bunu gül gibi kokladım. Bir hafta, iki üç gün kaldı, üç gün.
Yalan konuşma.
Hiç bir yanına yaşar ama yanına. Ya, ey.
Cuma günü canlı yayına bağlanan Cennet vardı. Cennet kim sevgili seyirciler?
Heh, ben mi konuşturuyorum bunu?
Kocanın, e, karım Nazile Cennet'in söyledikleri seni neden rahatsız etti?
Vay be Nazile, vay be Nazile vay.
Çünkü e, Cennet...
Esra ablacığım bir benim işimi sustur ben de konuşayım bir ama.
Bak yine bak bak.
Kime? Ya
Ulan senin ne konuşma hakkın var lan?
Cennet'le
seksen bir milyonu milyonu lezir ettin lan sen. Beni de yerin dibine soktun.
ne zaman evlenmeye gittiler?
Oldu da cenneti de. Benim kızım biliyor, kızım diyor ki Cennet Hanım.
Ula, ula cennet bir insan evladı.
Benim eşimin
Bir bir şey atıyorsunuz ortaya, zaten onu algılamamız sürüyor.
Esra, Esra Hanım hep yalan
Şimdi
eşimin mi
konuşuyor ya.
sen kocanın...
koluna diye vurdu diye bak eşinin koluna vurdu diye nasıl vurdu ablacığım ben anlatayım da dinle. Bu sürekli iş arkadaşım diye kayıt etmiş iş arkadaşım diye.
Hayır, tek tek gidelim. Tek tek. Düzgün oturur musunuz? O kadar seyircinin karşısında lütfen dikkatli oturun. E, bu erkekler böyle oturuyorlar ya, bana şey geliyor yani.
Yazıklar olsun sana, yazıklar yazıklar.
İşbirliği yapıp da beni orada rezil edemezsin. Bulsun kocasına gözünün payını paylaşsın.
Nazile Hanım, Nazile Hanım. Bir e, kocan Mustafa'nın bu Davut'un eşi Cennet'le konuşmasını ne zaman yakaladın?
Buyur ablam. Bak ablam güzel yine anlatayım ben sana. Ben bunu iş arkadaşım neye ne kayıt etmiş.
Hı.
Bak daha üç dört ay önce.
Ne zaman? Tamam.
Bu bir telefon çalıyor diye kaçıyor. Telefon çalıyor diye kaçıyor. Diyeyim ki buna ben. Sen arayan kim diyeyim iş arkadaşım diyor.
Hı hı.
Ondan sonra bir de benim kız dedi ki anne dedi Cennet diye bir kadın arıyor bunu konuşuyor dedi. Bir de dedi oğlunun dedi kendi üç tane resmini atmış dedi.
Hı hı.
Bunlar evlenmeye çıkmış dedi.
Hı hı. Peki.
Ben de bunu eşime sordum. O akşam zaten benim kafalarım duvara dövüldü. Benim gelinimi kurtardı sohbetim o benim.
Peki. Nazile Hanım, Nazile Hanım, Cennet'i eşiniz Mustafa nereden nasıl tanıyor?
Beni buyur.
Nasıl tanışmışlar?
Bunu onun kendine sor. Yengem aramış demiş ki ben cennetine evlenmeye çıktım demiş. Yengem de cennet aramış. Ayıp değil mi demiş. Görümümün yuvasını niye yıkıyorsun demiş.
Bu sizi, bu sizi, bu telefon konuşmasını, Cennet'le konuşmasını duyması sizi rahatsız etti mi? Gururunuzu kırdı mı?
Gurur diye bir şey değil. Bunun evde bana olan hareketleri rahatsız etti. Ondan konuştukça beni dövdü o.
Nazile Hanım, onu sormuyorum. Yani yirmi sekiz yıllık hayat hikaye arkada ama Mustafa abi ben konuşamıyorum ya. Bir de dikkatli oturun bak, bu kadar hanımlar var.
Bu aynı evde de öyle Esra Hanım.
Hayır Mustafa abi.
E, aynı evde de öyle.
Şimdi bak ben de böyleyim yani, milletin oturuşunu düzelteceğim diye. Şimdi eşiniz başka bir kadınla konuşunca ne hissettiniz?
Hiçbir şey hissetmedim. Bana yaptığı acılar beni yakaladı diye hani koluna vurmuş etmiş ya. Oradan dinlesin Cennet Hanım. Nereden biliyor beni onun koluna vurduğumu? Neden biliyor?
Nazile Hanım, olayın bir başına gidelim. Eşiniz bu koltuğa ilk oturduğunda, kızınız da bu ilk kaçışınızda konuyu işlediğimizde sizin tavırlarınızın beş ay önce değiştiğini, sizin sosyal medyada e, Davut'la yazıştığınızı, bu yazışmalara şahit olduklarını belirtti aileniz. Aynı zamanda bu beş aylık e, davranışlarınızın değişmesinde Davut'la olan ilişkiniz, arkadaşlığınız aslında sizi bu değişime götürmüştü. E, bir tarafta siz E, kendi ailenizden uzaklaşıyorsunuz. Diğer tarafta Cennet denilen kişi de, bu kadın da, üç çocuk annesi, Davut'un karısı da e, kocası ondan uzaklaşıyor. Bir tarafta senin kocan, diğer tarafta onun karısı. Diyor ki eşim değişti. Cennet bunu canlı yayında da söyledi. Sence eşin Mustafa'nın Cennet'le nasıl bir bağlantısı olabilir? Sizin dışınızda olamaz. Olamaz.
E, benim
Ya Mustafa abi bir dakika ya. Olabilir mi ya?
yengemi bağlayın. Yengemi bağlayın. Yengemden şey deyin. Cennette konuşmaya başlayınca beni Niksar'dan büyüdü, amcamın evine gönderdi.
Ana!
Peki.
Ben on altı on yedi gün amcamın evinde besledim.
Peki.
Anam evde ocakta benim öldürdü. Ben
Nazile Hanım, Nazile Hanım.
Telefon hattında çok önemli bir telefonum var. Önce onu alacağım.
gülme gülme Murat alma. Bir elimde su içi canın çıkmasın.
C- e, Cennet telefon hattında. Kaldırın kafanızı. Şuraya gelir misin lütfen? Mustafa abinin şimdi oraya dön buraya dön telefon ona sus falan olmuyor. Ee, niye gülüyorsun Nazile? Ne var gülünecek ya? Sizin derdiniz oturup gülüyorsunuz ya.
Bak geçen günkü şeyde de güldünüz, kalbinizi kırmadım. Bak burada burada bir şey yok.
Böyle bir rahatlık olabilir mi?
Can yanıyor can. Ne gülüyorsunuz? Allah bizden beter etsin gülenleri. Ha anladınız mı şimdi?
Cennet Hanım.
Ben Cennet, evet.
Cennet Hanım duyuyor musunuz?
Duyuyorum, evet duyuyorum.
Utanmazlar gülüyorlar ya.
Peki. Şimdi e, Nazile bütün olayı çevirip diyor ki e, aslında benim eşimle Cennet konuşuyordu diye.
Ablacığım, ben de öncelikle dokümanımı istiyorum bir.
Bak dine.
İkincisi, ben, ben o benim babam yaşımda bir insan, kesinlikle öyle bir şey yok.
Bak. Ha gördün mü?
Ben doküman için aradım. Kenanoğlu da biliyor neyin ne olduğunu. Ben bu olaylar içindeyim. Ben babam yaşında insana öyle bir rezil bir insan değilim. Canlı yayında konuşmak istiyorum. Ben gerektiği yerde oraya gelmek istiyorum.
Buyurun.
Ben öyle bir karakterde bir insan değilim. Ben bu suçlamayı kabul etmiyorum. Dokümanımı istiyorum. Yani bu insanla ben ne zaman görüşmüşüm.
Ya duydun mu?
Yani bana iftira atıyor bu. Ben suç duyurusunda bulunacağım bunun için. Bu, bu insanın dokümanlarını istiyorum.
Yandın yandın.
Bu insan yalan söylüyor, bana iftira ediyor.
Yandın Nazile yandın.
Ben bunu kesinlikle kabul etmiyorum.
Peki Nazile bak.
Yalan söylüyor. Benim babam yaşında insanı böyle düşünemez bu insan.
Nazile bak.
Anne.
Bak şimdi normalde bu şekilde davranmayan biri için çok yüz kızartıcı bir suçlama.
Tabii canım eş arıyor yanına yanına eş arıyor.
Diyor ki benim Dökümlerimi çıkartın, bu görüşmeyi ispatlayın.
Neydin sen be?
Siz de aynı ispatı yapabilir misiniz? Çıkartın benim telefonumda Davut'la görüşmelerimi biri ispatlasın diyebilir misiniz? Bakın o kadın onu söylüyor.
E, derim kaç kere konuştuğunu eşimle çıkarsın. Benim kızım aradı, babamı arama dedi.
Nazile
Benim babamı ne hakla arayan dedi.
Nazile Hanım siz şu anda neredesiniz? Nazile Hanım şu anda iddianız doğruysa, bakın iddianız doğruysa siz e, bir laf vardır halk arasında acemi hırsız ev sahibini şaşırtır diye. Siz ta- yaptığınız bütün eylemleri karşı tarafa atmaya, üstüne atmaya çalışıyorsunuz.
Atmaya çalışmıyorum avukat hanım, ben benim yanımda olanları söylüyorum.
Siz şu anda, siz şu anda neredesiniz?
Şimdi Nazile Hanım nerede olduğunuzu gayet iyi biliyoruz. Şimdi hiç artık bunu e, kıvırmanın filan da bir anlamı yok yani. Bu konuda dürüst davranın, en azından davranışınızın arkasında durun. Yani başka insanları da suçlamayın.
Bu yok başka insanı değil, benim yanımda olanları, benim yengemi niye bağlamıyorsunuz?
Yengeniz ne diyecek?
Benim yengem bu olayın içinde.
Şu anda yengenizin yanında mısınız?
Kimin yanındayım yanındayım. Yengemi bağlayın, yengem söylesin eşimle
Neredesiniz? Neredesiniz?
Ulan bunda, bunda ne biçim yüz var
konuştuğunu.
Neredesiniz?
lan? Ne biçim yüz var bunda ya?
Eşimde var numarası. Meliha yengem. Eşimde var numarası.
Melayen yenge bağlayak söyledim mi diyeceğim.
Yengeniz bizi bağlamıyor. Bakın Cennet Hanım iki tane evladıyla mağdur bırakılan tarlada çalışan bir kadın evinde yaşıyor.
Sen de çalışacaksın sen.
Mustafa Bey burada eşini aramaya çıkmış. Siz neredesiniz?
Ce- ce- tamam bunu sormak.
Nazile Hanım bakın, kocanızın davranışlarından kaçtınız. Nereye gittiniz?
Ben tehdit oluyorum Esra Hanım. Ben yerimi söylemiyorum. Ben tehdit oluyorum.
Hayır, ben şu anlamda yerinizi, şehrinizi merak ettiğim için sormuyorum. Kimin yanına sığındınız?
Ben yine aynı kendi güvenilir birinin yanındayım. Benim yerimi de söylemeyin.
Güvendiğiniz e, kişi e, sizi gerçekten bu dünyada koruyabilecek kişi mi?
Devletim var, devletim korur.
Ya devlet devlet seni korur da sen devlete sığınırsan, sen devletin kapısına gidersen, sen şiddet ya da e, aile içerisindeki bir huzursuzluktan bahsedip o kapıyı çaldığında devlet sana zaten kucak açar.
Sığınma evinde misiniz o zaman?
Ama sen, ama sen Nazile, sen bunu yapmıyorsun.
Açtı zaten, Allah razı olsun. Şu anda da açtı, Allah razı olsun.
Sen o kapıyı çalmıyorsun. Bak, aradaki fark bu.
Cennet Hanım sürekli eşimle anlaşmış. E, cennet ne dese ben biliyorum diye. Cennet ne dese ben biliyorum diye. Ya oradaki ekrandakiler demiyor mu benim eşime sen neyini biliyorsun bunun diyene?
Cennet benim kızım.
Yazdıklarını söyle.
Nazile Hanım, peki bunu niye ilk geldiğinizde söylemediniz? Bir dakika.
Bana orada, bana koltuğunuzda oturun bana ilerlemeyelim. Sus demedim Esra Hanım.
Niye sustunuz? Niye? Kim sizi susturdu?
Sustum.
Niye ama?
Sus tamam ilerleme dedi. Ben de uslanmış
Cennet Hanım'ın şu
Hayır.
zannettim.
Nazile Hanım, böyle bir iddianız varsa diyecektiniz ki ben niye evden gittim biliyor musunuz?
iddiasına cevap verin.
Kocamın bu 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 davranışları yüzünden. Ama öbür taraftaki kişi diyor ki benim üç çocuğumla ortada kalmamın sebebi Nazile diyor.
O bana mahna bulmasın. Bana ay, o benimle konuşurken ha.
Hatta şu iddiada bulundu Cennet Hanım. Bu iddiayı cevaplandırın lütfen. Ben Esra Hanım, Mustafa Bey size ilk konuk olarak geldiğinde Nazile Hanım benim eşimin yanından gelmişti. Ben bu konuda tehdit aldığım için telefona bağlanamadım dedi.
Heh. Siz kimin uyuyorsunuz lan?
Bu iddiasına cevap verin.
Buyurun cevaplasın.
İşte ben evden gidişimi de soruyorsunuz, her şeyi de soruyor.
Ben senin üç gece dört gece uyumadım sabahlara kadar, sabahlara kadar.
İstemiyorum, boşansın, dava yazsın, boşanacağım. Cennet Hanım'ın da lafına şuna cevap vereceğim. Eşim arıyordu, bana veriyordu diye ya.
Bundan sonra da yandın, yandın.
O zatı benimle arkadaştı, konuşuyordu.
Ne demek o yandı? Şimdi bak çok yanlış anlaşılıyor.
Yandı ya. O adam ona yaşayacak.
A- annesinin, annesini
Devlet.
Şikayet et diyor ki e, devletten devletin diyor başka biriyle kayıt dışı ilişki yaşayıp diyor bir de devletten diyor bunlar yardım parası alacaklar şikayet edeceğim diyor.
Heh. Onun için diyeyim yandın diye. Sen nerede öyle enayi? Ben çünkü dedi bana aynısını dedi.
Tamam.
Aynısını dedi dedi dedi.
Ne dedi?
Dedim şeyde bakar dedim. E, kadın esirgeme yüzünden.
suçlamaya bak. Ne bana o lafları dedi, ne bir şey dedi.
La
Devleti kandırmalarına fırsat vermeyeceğim diyor.
vermeyeceğim.
Ben dur, şudur, budur, ben neysem uyumdur.
Vay bak bak bak. Ben bile o borçları sen yaptın. Sen İstanbul.
Kız kardeşini Bafra'dan alıp da, Çarşamba'dan alıp da Samsun'a sattı.
Zehir olsun haklarım sana.
Mustafa Bey
Sabahlara kadar.
iletişim kuramayız. Telefonu kapattı. Şimdi e, Nazile, yani çok da güvenli bir yerde olduğunu düşünmüyorum. Yaptığınız seçimler, seçtiğiniz hayat tarzı, gittiğiniz yerler konusunda o kadar emin ve garantici konuşuyorsunuz ki e, bu tarzda seçimler yapanların sonuçlarını her zaman bu programda gördük.
Acıyım.
E, Cuma günü ekip arkadaşlarım e, Nazile Hanım'a e, Davut Dağdelen'in telefonundan e, ulaştı. İletişim o, o telefon üzerinden sağlandı. Bu bir. E, ikincisi e, Hayat arkadaşınızla anlaşamıyor olabilirsiniz. Bunun yolu boşanmaktan geçer.
Ne anlaşmamıyorsun?
Diğer tarafta sizin yolunuzu gözleyen, e, sizin bu yaşattıklarınızı, yaptıklarınızı gören evli, e, genç çocuklarınız var.
Hiçbir çocuğumun yanına gelemezsin, arayamazsın. Onu da bil ha. Hiçbir çocuğum seni istemiyor. Çocuklarım köye çıkamaz oldu.
Bakın bir annenin ya da bir babanın davranışı, e, hareketlerin hepsi bir aile düzenini bozuyor.
Çocuk yapmayan yaptığını. Çocuk çocuk.
Siz aile düzenini bozuyorsunuz. Aile kurumunun ayaklar altına alıyorsunuz.
Onun düzeni zaten bitmişti.
Boşan kardeşim. İstemiyorsan boşan, ikna et boşan.
Ha? Bak.
Boşanma konusunda bu kadar dik olun ve dirayetli olun. Ama bunu biri için yapmayın. Hayatınızda bir şey yapacaksanız kendiniz için yapın.
O Davut Bey'le görüşecek, görüşecek. O Davut Bey'le görüşecek az kaldı. Sabredin.
Hep seçimleri başka bir adam yüzünden ya. İnsan kendi için yapar. Huzursuz muyum kardeşim? Tek başıma kalacağım, boşanacağım. Çocuklarıma da bakarım, her şeyde yaparım diye.
Hiç.
Bir kendiniz için yaşayın.
Avukat hanım.
Bir nefes alın ya.
Nazile Hanım, bakın birinin günahını almak kadar kötü bir şey yok.
Avukat hanım.
Siz bu telefona bağlandınız.
Ha?
Kendi evinizi iki kez terk eden, torun sahibi olan bir insansınız.
Ben
Cennet Hanım'a şu iftirada bulundunuz. Şu anda Cennet Hanım evinde çocuklarına bakmakla meşgul, eşi tarafından tehdit edilen ve terk edilen bir kadın.
Bu arada kadının başına da borç bırakılmış.
Yeri hala orada. Siz çok anlamsız bir iddiada bulundunuz.
bunları tutuklamak, hemen tutuklan bunları.
Eğer medeni cesaretiniz varsa kaçtığınız yerden bağlanın, Cennet Hanım'dan özür dileyin.
Bunlar zina yapıyor şu anda. Zina benim nikahımda zina yapıyor. Benim nikahımın altında zina yapıyor.
Şimdi bu
Zina.
ile beraber e, zor bir hayat yaşıyor. Çünkü koca e, giderken çok yakınlarından Cennet Hanım'ı borç almaya zorlamış.
Aynen öyle.
Kadın da bu borçları alıp kocaya veriyor ama o borçların hiçbiri ödenmiyor. Şu anda Cennet etrafına ve çevresine kocasının yüzünden de borçlanmış. E, yarın bu konuya devam edeceğiz. İsmi geçen herkesin söz hakkı, cevap hakkı vardır. Cennet'i de lütfen buraya çağırın, buraya da gelsin. Seni şimdilik uğurluyorum Mustafa abicim. Tamam mı? Yarın devam edeceğiz. Tamam. Tamam. Tamam.
Çok rahim bak.
Tamam. İnşallah bir an önce yani sizi anlaşmalı boşanmaya götürebiliriz.
Bu ay beş gün çalışmıştım var.
Bunu böyle bak hemen boşanmak istiyor.
Hemen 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 hemen.
Yani madem hiçbir şey yapamıyorsanız gelin karşılıklı ortak anlaşın. Ee, Nazile Bayrak anlaşmalı boşanmanız sağlan, sağlansın. Sonra ne, nasıl bir hayat istiyorsanız gidin o hayatı yaşayın.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.